Evet arkadaşlar, bugün size Toca Boca'da e, evimi göstereceğim. Yani ev turu yapacağız. Var ya, ben Toca Boca'yı çok seviyorum. Çok eğlenceli. İnşallah siz de beğenirsiniz evimi. Ama ilk önce karakterleri falan çıkartacağım. Bir ayağa bir şey yapıyorum çünkü. En son. Şöyle. Şöyle iki şunları çıkaralım. Bir. Sonra karakterlerimi göstereceğim size. İlk önce şuradan başlayalım. Burası şöyle, burası böyle giriş olarak yaptım. Böyle bir kanaldan görüp yaptım ben. Böyle bir şeyler var ama buraya, bu, bu şey benim fikrimdi. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi mutfak burası da böyle şeyler falan var. Buzdolabı falan. Ondan sonra burası abla ve kardeşin odası. Kardeş büyük bir büyük yani ama burada oyuncakları falan var. Öyle işte. Bu ablanın sınıfı. Şuradaki fotoğrafta. Like. Ondan sonra burada şeyleri var, cüzdanları. Buradan kalp var bir tane. Ondan sonra burada da kediciklerimiz var. İki tane. Şimdi annenin odasına geçelim. Burası annenin odası. Şurada cüzdanı var, telefonu falan var. Burada bebişimiz var. Uyuyor burada. Burada üstler falan var. Burada çantalar var. Öyle işte. Burada böyle çocuğun şeyleri var. Burada çadır şeyleri var. Ondan sonra buraya geçelim. Burası da tuvalet. Buraya anne ko- e, şuraya anne bebeğini koyup poposunu falan siliyor arkadaşlar. Burada işte burası banyo. Burası da şöyle el yıkama falan alanı. Burada da başka böyle bir şeyler var işte. Böyle. Benim evim böyleydi. Şimdi karakterlerimi gösteriyorum. Bu anne. Adı Emily. Bu abla. Adı da Mia. Mia yani. Bu bu da e, bu, bu kızdan bir, bir iki yaş küçük. Adı da Alex. Başka da bir de şuradaki bebeğimiz var. Bunun adı da Coco. Daha bir iki yaşında, daha küçücük ya da aylık, on bir aylık falan gibidir. Öyle bir şey. Evet, benim karakterlerim ve ev turum böyleydi. Görüşürüz.